Tüm birimler, güç kesildi.
Anlaşıldı. Dronlar da düştü.
Tam zamanında. Milena'nın kapısındaki kilidi kaldır Laswell.
Üzerindeyim. Bekleyin. Kapı açıldı millet. İçerideyiz.
Görüşürüz Johnny.
Özel birimler kaldır ellerini. Otur.
Siktir git.
Otur dedim Milena. Patronun nerede?
Patronum yok. Kimse bana emir veremez.
Ne durumdayız millet?
Konuşmuyor.
Ama konuşacak.
Bana elini ver.
Neden? Kesecek misin?
Benim tarzım değil. Onunki öyle.
Maske niçin?
Yüzümü görmemen için.
İçerideyiz.
Bankamdaki hiçbir şey sizi Vladimir'e yaklaştırmaz.
Bunu göreceğiz.
Burada birden fazla Konni birliği var. Gözle görülmüyorlar. Zordaya hapishanesine yakın geçişler de var.
Orası Gulag.
Makarov'un kaçışı için para.
Para kapıları açar.
Makarov'un kasasından birkaç ruble çekelim mi o zaman, ne dersin?
Bitti. Tansiyon artarsa bana haber ver.
Makarov'un kasasından 85 milyon CIA'nin fonuna geçmiş.
Vladimir'in işi çoktan satın alındı. Bu işte pek iyi değil gibisin.
Sen de öyle, adamların öldü ve hesapların elimizde.
Makarov'dan çalıyorsun, benden değil.
Aa, Soap duydun mu?
Duydum.
Durum kişiselleşti.
X'ten çıkmalıyız. Ya bunu sağlayın ya da kızı da alırız.
Suis Ulusal Bankası.
Bu senin kişisel hesabına.
Para yerinde duruyor.
Şimdilik öyle.
Kim olduğunu sanıyorsun lan sen?
Millet, hassas noktasını bulduk.
Hadi boşaltalım.
Sakın bana dokunma.
Sorun ne Bayan Romanova?
Makarov'un planlarını bilmiyorum. Ben finansçıyım. Fazlası değil.
Parmak izini ver.
Ya da Makarov'un yerini söyle.
Siktir git. Sen de o kulağındaki sürtükte, o hesaptaki benim param. Ben hak ettim, ben kazandım.
Biraz daha damarına bas.
Son şansın yoksa o devralır.
Burada olduğunuzu öğrenecek. Parasız ölü sayılırım. Paraya ihtiyacım var.
Bizim de Makarova. Nerede o?
Vostok! Vostok Petersburg'da bir banka havalesi var. Vladimir eski konutları alıyor. Eski binaları. Sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Bu kadarını söyleyebilirim.
Anladım. Bu kadarı yeterli.
Seninle iş yapmak güzeldi.
İyi sohbetti.
Ona hayatınız için yalvardığınızda merhamet etmeyecek. Cehenneme gidin.